Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün kanserle ilgili size bilgi vermek istiyorum. İsmim Serdar, tıp doktoruyum. Bu konuda çok fazla çünkü soru geliyor. Özellikle kansere yakalanmış arkadaşlar bana ulaşıyorlar. Ama böyle bir video çekmek zorunda hissettim kendimi. Vicdani sorumluluğum olarak. Ben kanser olsaydım, Allah kimsenin başına vermesin diyerek konuşayım. Öncelikle temel bir takım besin tamamlayıcılarını kullanırdım. Tabii tıbbi tedaviyle birlikte kullanacaksınız. Bunlar tamamlayıcı tıptır. Alternatif tıp değildir. Bu hastalığa yakalanmış arkadaşlar aktarlardan ürün almasınlar. Sağdaki soldaki duydukları bilgilerle hareket etmesinler. Çünkü bu konuda çok fazla istismar söz konusu. Öncelikle kanser engelleyen ürünlerden bahsedeceğim ve bunları hayatınıza sokun. En önemlisi arı propolistir. Kanseri her evresinde durdurur. Yine arı sütü, 2000 tane fare deneyi var. 1000 tanesini alıyorlar. Onlara kanserojen madde veriyorlar. 1000 tanesine de veriyorlar. Ama 1000 tanesini normal beslerken diğer 1000 tanesini arı sütüyle besliyorlar. Arı sütü olanlarda kanser oluşmadığı halde diğerleri oluşup ölüyorlar. Bununla ilgili deneyler önemli. Tabii arı sütünün nasıl elde edildiği, nasıl korunduğu da önemli. Çünkü 5-6 saat içerisinde bozulan bir madde. O yüzden diyorum aktarlardan almayın diye. Bunların dışında omega 3 balık yağı yine kitle engelleyicidir. Bunlara biz antitümöral diyoruz. Kitle engelleyici ürünler. Bunların dışında koenzim 10 önemlidir bu noktada. Aloe vera önemlidir. Immublend kullanılabilir. Koyu kırmızı meyveler dediğimiz pomestin kullanılabilir. Bir de bunlara ek olarak C vitaminini ekleyin. Toplamda sanıyorum 8 tane ürün söyledim size. Tabi burada yoğun kullanılacak olanlar propolis, arı sütü ve normal dozda koenzim 10 kullanılmalıdır. Bunlarla ilgili detaylı bilgiyi bana ulaşarak, telefonum her yerde var, alabilirsiniz. Size yardımcı olmaktan mutluluk duyarım. Bir de piyasadan ürün almayın dedim. Ben Forever Living firmasının üstündürüyüm dedim. Kovan ürünlerinde %60 dünya pazarına sahip firma bu. Yani propolis'in suyunu size vermez ki piyasada biliyorsunuz propolis'in alkolde çözülmüş sıvıları var. Onlardan da uzak durun. Bizzat tabletini soğuk stabilizasyon formülüyle stabilize edilmiş dünyanın en iyi propolisini size verir. Onu alın. Arı sütünü alın. Yine Royal Jelly de stabilize edilmiştir. Yani bozulması engellenmiştir doğal yöntemlerle. Bunların ötesinde koenzim 10 kullanın. Koyu kırmızı meyveler yani Pomestin Power dediğimiz piyasadaki koyu kırmızı meyvelerden bahsetmiyorum. Aloe vera kullanın. Immublend kullanın. Son olarak da C vitamini kullanın. Bunların hepsini dünyada onaylanmış firmalardan alın. Benim çalıştığım firmanın ürünleri, bu ürünleri size satmak için falan söylemiyorum. Ben bu firmada olmamın nedeni bu ürünleri ailecek kullanıyoruz biz. Sonradan iş olarak yapmaya başladım. Çünkü insanlara faydalı olabildiğim bir işti. Benim ekibimde satış yapılmasını da engelliyorum ben. Bizim aldığımız fiyattan insanların direkt üretici firmadan ürünlere sahip olmasını sağlıyoruz. O şekilde benimle irtibat kurarak bu ürünlere sahip olabilirsiniz. Bu firmanın ürünleri 169 ülkede denetlenmiş ürünler. Yani İngiltere'de de satılıyor, Fransa'da da, Çin'de, Japonya'da da, Kazakistan'da, Azerbaycan'da da, Norveç'te, İsveç'te, Danimarka'da da satılıyor. Dünyada 169 ülkede denetlenmiş, satılan, oranın ilgili bakanlıklarınca onaylanmış ürünler bunlar. Ayrıca kovan ürünleri dediğim propolis ve arı sütü dünya pazarının %60'ına hakim bu firma. Yani dünyanın en büyüğü. Yine omega 3'ü yani balık yağını Balık yağını bulan Profesör Doktor John Dierberg'e, yani Eskimo çalışmaları yapan, balık yağını tıp tarihinde bulan doktora ürettiriyor danışman hekim olarak. Ayrıca son olarak sadece kanserli olanların değil, tüm hastaların ve hatta hasta olmayanların kullanması zorunlu olan probiyotik. Yine dünyanın en iyi probiyotiği ki kapağına kadar özel üretilmiştir. 8 milyon koloni içerir. 6 tane yararlı bakteri çeşidi vardır. Mutlaka kullanın. Kanser hastaları bunu devamlı kullansınlar. Hiçbir zararı yok, faydası var. Bağırsak florası düzelmeden hiçbir şey olmaz. Bu hem bağırsaklardaki pislikleri temizler, hem emilimi düzeltir, hem de savunma sistemini destekler. Probiyotik hem hastalar hem de sağlıklı olanlar için hayattaki en önemli şeydir. Biz sağlıklı olanlar için 6 ayda bir kullanıyoruz ve kullandırıyoruz. Ama kanser hastaları ve diğer hastalar sürekli kullanabilirler. Özellikle kanser hastaları. Probiyotiği de unutmayın. Onun alımı da günde bir tanedir. Aç karnına yemekten bir saat önce, herhangi bir öğünden bir saat önce bir tane yutulur. Kalın bağırsakta çözünür. Dolayısıyla en önemli ürünlerden bir tanesidir probiyotik son olarak. Bunları benimle irtibat kurarak alabilirsiniz. Piyasadan almayın. Forever Living firmasının ürünlerini de piyasadan almayın. Çünkü bir takım büyük firmalarda bunlar yakalandı, hala yakalanıyor. Son kullanma tarihi geçmiş ya da içeriği değiştirmiş ürün satıyorlar. Ama bunlara, büyük firmalara bir şey yapamıyorsunuz. Mesela hepsiburada.com, N11 gitti gidiyor. Çünkü onlar diyorlar ki biz tüketici ile ürünü satan firmayı karşılaştırırız. Üründen biz sorumlu değiliz diyorlar. Siz satan firmayı halledebiliyorsunuz ama yeni firmalar çıkıyor. Yine orada satıyorlar. Piyasadan almayın. Benimle irtibat kurarsanız direkt indirimli olarak almanızı sağlarım. Tabii kanser deyince sadece aklınıza kanser gelmesin. Yani malignite gelmesin. Benin formları da gelsin. Yani tiroidde kitleden tutun da polikistik overe kadar hepsi gelsin. Miyomlara kadar. Bunlar antitümöreldir. Yani kitle engelleyici ürünlerdir. Başımızdan birçok vaka geçti. Birçok insana faydamız oldu. Birkaç örneğini, kısa örneğini verecek olursam, yurt dışında İsviçre'deydi. Hanımefendinin ismini zikretmeyeceğim. Şu anda Face'te de benim arkadaşım lösemi hastasıydı. Ölümü bekleniyordu. Kan değerleri çok düşmüştü. Bizim ürünlerle kurtulmasına vesile olduk. Kan değerleri yükselince kemik iliği nakli yapmak için aldılar. Gerek kalmamış dediler. Kurtuldu. Aynı şekilde yine mide kanseri her tarafa metastaz yapmış. 9 Eylül Tıp Fakültesini açıp kapatmışlardı. Terminal dönemdeydi. Onda da başarılı oldu. 2 ay sonra ayağa kalktı. Yine bu bahsettiğim ürünlerle. 6 ay sonra tekrar hastaneye gittiğinde tümör regresi oluyor demişler. Yani küçülüyor. Ne yapıyorsanız yapmaya devam edin demişler. Bunların dışında size polikistik over olan bir bayandan da bahsedeceğim, 27 yaşlarında. Seminerime gelmişti. Hocam ben bu ürünleri kullanmak istiyorum dedi. Çünkü dedi rahmimi alacaklar dedi. 2 ay sonrasına gün verildi dedi. O da 2 ay sonra geldi, bana teşekkür etmek için gelmiş. Bir tane bile kist kalmadı ve ben kurtuldum demiş. Yani dedi bana. Tabii burada artık çocuğu olabilecek, evlenebilecek. Bunlar önemli hususlar bizim için. Bunlar ilk aklıma gelenler. O yüzden bunları kullanın ama öncelikle bu saydığım ürünleri sağlıklı yaşamakla ilgili kullanın. Çünkü ben kullanıyorum bunları. Kanser olmamak için kullanın. Çünkü Türkiye'de 100 kişiden 35'i kanserden ölüyor yaklaşık. Türkiye'de 100 kişiden 50'si de kalp damar hastalıklarından ölüyor. Propolisle kitleyi engelleyebilirsiniz. Balık yağıyla da kalp damar hastalıklarından ölümü engelleyebilirsiniz. Tabii şifa Allah'tan. Ben bilimsel verilerle hareket ediyorum size. Türkiye'deki hekim arkadaşlarım bu tür ürünleri bilmiyorlar ve karşılar haklı olarak. Çünkü Türkiye'deki tıp fakültelerinde besin tamamlayıcıları ilgili bir ders okutulmuyor. Ben Gülhane Askeri Tıp Akademisi mezunuyum. Bana okutulmadı. Benim kızım Bezmialem Tıp Fakültesi mezunu. O da şu anda dahiliye ihtisas yapıyor. Ona da okutulmadı. Cerrahpaşa'da, Çapa'da, Hacettepe'de okutulmuyor. O yüzden Türkiye'deki bir hekim arkadaşıma bu ürünleri sorarsanız genellikle bırak bu saçmalıkları cevabını alırsınız. Ama yurt dışındaki hekimler bunları biliyorlar. Çünkü bunların eğitimi veriliyor. Türkiye'de hekimler bu sistemin içerisinde olup bu doğru ürünleri insanlara kullandırmaları lazım. Tabii bunları tıbbi tedaviyle birlikte kullanacaksınız. Aloe vera ve koyu kırmızı meyveleri kemoterapi alırken kullanmayacaksınız. Diğerlerini kemoterapi alırken de kullanabilirsiniz. Çünkü aloe vera ve koyu kırmızı meyvelerdeki maddeler, besin tamamlayıcıları kemoterapik ajanların etkinliğini değiştiriyorlar. O yüzden kullanmıyoruz ama kemoterapi dışında yine bunları da devreye sokuyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dördüncü evre bir kanser hastasının sorusu üzerine çektim bu videoyu. Umarım ona da herkese de faydası olur. Bana dua ederseniz yeterli. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada telefonumu söylemeyi unuttum. Her yerde var gerçi. Bana ulaşırsınız. Doktor Serdar Hakan Çiftçi 0532 346 2699. Sağlıkla ilgili YouTube kanalım var. Oraya üye olabilirsiniz. Beni takip edebilirsiniz. Ayrıca Facebook'ta kapalı grubum var. O gruba da bana arkadaşlık teklifi yaparak, tabii daha öncesinde kabul etmiyorum çoğu insanı, bilgi vererek Messenger'dan hocam ben o gruba girmek istiyorum diyerek arkadaşlık teklifi yaparsanız ben sizi kabul eder ve davet ederim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.